Herkese merhaba arkadaşlar. Y K S Çalışma Günlüğümün dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün açıkçası çok verimli bir gün geçirdim. Çünkü sabah onda dershanedeydim ve akşam yediye kadar dershanede kaldım ve ders çalıştım. Ee, bugün dokuz saat on beş dakika çalışmış oldum. Hemen yaptıklarıma bakalım. Paragraf çözdüm. Paragrafın ritminden. Günlük ortalama dört beş test çözüyorum. Ee, evet. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş test çözdüm. Doğru sayıma ve yanlış sayıma bakacak olursak otuz dakikada çözmüşüm. yirmi doğru, dört yanlış. Hız ve renkten hocamız, yani Türkçe hocamız dil bilgisi ödevi vermişti. Bir yaklaşık yetmiş soru, yetmiş beş seksen soru kadar isim tamlamalarından çözdüm. Sabah çözmüştüm. Ve sıfattan da iki test çözdüm. Problemlerin ilacını bitirmek üzereyim. Günde iki test çözüyorum. Sonlara yaklaştım. Bu matematik dershanede çözmüştük. Şöyle şuraya bir, burada iki. Çok az sayfa kaldı. yüz otuzda bitiyor. Bu son sayfa. Bu kadar. dört gün falan kaldı bitmesine. üç dört gün kaldı. Geometriden bugün açıkçası çok verimli geçmedi. Çünkü soruları çok da fazla çözemedim. Kontrol bile etmemişim zaten. Neyse. Buradan bir, iki test. Hadi iki buçuk test denebilir. iki buçuk test falan çözdüm. üç dört beşten. Aker Kartal'dan açılar videosunu izlemiştim. Buradan da açılar testlerini çözmeye çalışıyorum. Hedef on beş net kitabından da rasyonel sayıları çözdüm ama e, aslında güzel kitap ama bence şu işte normal test olan kısımları güzel. Onun dışında buradaki kısımlar bana aşırı sıkıcı geldi, basit geldi. Tabii ki de Hedef on beş net kitabı o yüzden basit ama e, ne bileyim yani o kadar da işlem, işlem için o kadar fazla soruya gerek yoktu bence, sayfaya gerek yoktu. Neyse buraları da çözmem lazım. Yarın falan çözerim inşallah. Böyleydi I Q'nun bu yayın. Bir de T Y T fizikten bu sefer yedi test çözdüm. Hareketten. üç, üç, dört, beşten. Nereden? Heh, buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Takıldığım sorulara bazı güzel sorular vardı. Takıldım. Özellikle şu harekette e, trenlerde trenin boyunu boyuyla alakalı yorum yaptırıyor ya. Ben onları hepsinde boş bırakıyorum. Yapamadım. Bakın burada da aynı tarzda bir soru çıktı ve boş bıraktım. Anlamadım mantığını. Neyse, video çözümünü şimdi izleyeceğim ve inşallah bir sonrakinde doğru yapmış olacağım. Arkadaşlar, bugünkü ders çalışma günlüğüm bu şekildeydi. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.